Tüm oyun severlere Duello kanalından merhaba. Bugünkü videomuz Kanal Duello'nun kart oyunu seven izleyicilerine yönelik sizlere yeni çıkacak bir oyun hakkında bilgi vereceğim. Ancak ondan önce kanalımızla ilgili bir geçmişinden bahsedelim. Kanalı uzun zamandır takip ediyorsanız eğer ben bu kanalı Witcher Gwent oyunuyla ilgili videolar çekerek başlamıştım. Ardından repertuarımız genişledi. Elden Ring ve daha sonra şu an genel oyunlarla ilgili konuştuğumuz, inceleme yaptığımız bir kanal haline dönüştü. Bu arada tabii maalesef Gwent oyunu CDPR'ın büyük ölçüde desteği çekmesinden dolayı ölmek üzere. Gwent'le ilgili içerik hazırlamayı bıraktım. Zaten kendim de şu an o oyunu oynamıyorum. Ancak eminim ki bu kanala destek veren ve bir sürü izleyicimiz var. Kart oyunlarına meraklı, gönül veren izleyicilerimiz var. Onları şu an tabii tatmin edecek içerik hazırlayamıyorum. Kendim Gwent'ten sonra Marvel Snap ve Magic the Gathering'i geçtim. O iki oyunu düzenli olarak oynuyorum. Magic the Gathering'i çok tavsiye etmiyorum çünkü bayağı iyi derecede İngilizce bilmek gerekiyor ama Marvel Snap oldukça pratik bir oyun. Ancak tabii onda da Türkçe desteği yok. Bu sebeple çok fazla henüz Türk oyuncu yok. Temel anlamda bazı videolar çekmiştim. Onlara geçmişten bakabilirsiniz. O oyunla ilgili de belki paralel olarak ufak tefek videolar hazırlayabilirim. Çünkü kart koleksiyonu büyük ölçüde ilerledi ama bugün konuşacağımız bu Marvel Snap değil. Tam tersi özellikle Türk oyuncularımızın daha rahat oynayabileceği bir oyundan bahsetmek istiyorum. Oyunun ismi Storm Warfare. Ancak bu şey bir oyun değil, yabancı bir oyun değil. Tamamen yerli bir yapım. Bir Türk firması Janus Interactive tarafından geliştirilmiş. Birkaç yerde şeyini görünce, reklamını görünce ben de hemen baktım. Ve zaten Discord kanallarına da üye oldum. Şu an oyunla ilgili gelişmeleri yakından takip ediyorum. Kendim çünkü kart oyunu hastasıyım. Kaç <laughs> yıldır bu tip oyunlarla uğraşmaktayım. İlgimi çekti. Ve genel olarak da ilk izlenimlerim olumlu. Şimdi sizlerle onları paylaşacağım. Storm Warfare oyunu ana hatları ile klasik toplanabilir dijital kart oyunu aslında. Şöyle bir şey yaparsak bir yandan bu oyunun ana menüsü üzerinde gezinirsek haliyle Türk firma <laughs> hazırladığı için Türkçe dil desteği bulunmakta. Ancak oyun sadece Türklere yönelik değil, gayet uluslararası bir top yani şey var, vizyonu var. Kesinlikle sadece bizim oyuncular oynasın diye düşünülmemiş. Yani İngilizceye her zaman dili geri çevirebilirsiniz. Türk firmanın hazırlamış olması bizim için artı puan çünkü çeviriler düzgün bir şekilde olmuş. Diğer <laughs> tabii firmaların yapmış olduğu çeviri gibi değil.
Burada şu an ana menüde bulunmaktayız. Şu an bu arada oyun tabii daha mevcut değil. Hemen onunla ilgili şey yapalım. Closed beta dediğimiz kapalı beta aşamasında. Ancak kapalı olduğuna aldanmayın. Eğer ilgileniyorsanız oyunun web sayfasına girip e-mail attığınız zaman firmaya size hemen o gün içinde ya da ertesi gün içinde size cevap geliyor. Şu an 2 haftalık bir kapalı beta şeyindeyiz, periyodunda. Ben mesela attım, ertesi gün cevap geldi, hemen katılabildim kapalı beta'ya. Yani aslına bakarsanız açık gibi. Daha sonra şey var, bir yol haritası var. Birazdan yol haritası üzerinde bahsedeceğim. Ancak hani ilerisini dinlemek istemiyorsanız Haziran'da çıkacak oyun. Yani şu an ön hazırlık aşamasındayız. Yani bu görmüş olduğunuz birçok şey değişecektir muhakkak buradaki menüler. Bu kart oyununda aynen Gwent'te olduğu gibi faction'lar var. Burada faction yerine ülkeler elimizde. 5 tane ülke var ancak şu an 3'üyle oynayabiliyoruz. İngiltere, İngiliz İmparatorluğu. Bu arada görmüş olduğunuz gibi İkinci Dünya Savaşı'nda zamanında geçiyor. Yani ortam o şekilde. Japon İmparatorluğu, Almanya. Almanya'nın gördüğünüz gibi Nazi Almanya'sı sembolleri o şekilde. Sovyetler Birliği ve Amerika şeklinde 5 tane ülke var. Şu an Amerika, Naziler ve İngiltere şeklinde bu üçüyle oyun oynayabiliyorsunuz. Şöyle koleksiyona girersek kartları bir bakalım öncelikle, çünkü kartların tasarımı çok önemli bir faktör oyunu oynamak açısından. Kartların çizimleri öncelikle çok güzel ve bunları gayet yetenekli Türk çizerlere yaptırmışlar. Birazdan firma ile ilgili kısma geçince göstereceğim size. Benim çok hoşuma gitti çizim tarzı ve belli bir şeye sahip, stile sahip. Anladığım kadarıyla önceden belirlediler. Yani şu tarz olacak çizimler diye. Çok hoş. Böyle hakikaten gerçek zamanında böyle fiziksel oynadığımız kartlara benziyor tasarımları. Şu an için tabii şeyler, buradaki yazılar İngilizce. Yani kartların ne yaptı? Büyük ihtimalle yani şu an hani o konuyla ilgili soru sormadım ama bunlar da herhalde full Türkçe'ye çevrilecektir diye düşünüyorum ama yeteneklerle ilgili bak mesela baktığınız zaman örnek vermek gerekirse mesela şu an bir tane topçu birimini görüyoruz. Mortar dediğimiz bu şeylerden, bombalardan atıyorlar. Mesela artillery 1, anti-infantry 1 demiş. Bunun mesela burada karşılığı var. Topçu diyor. Kendi turunun sonunda düşmanlara rastgele bir hasar verir diyor. Şuradaki bir sayısı olduğu için. Gwent'teki yine böyle tur sonu devreye giren motorlara benziyor. Anti kelimesi ise bir düşman tipine fazladan buradaki sayı neyse ona hasar veriyor. Anti-infantry deyince infantry'lere yani piyadelere bir hasar veriyor. Yani özetle burada açıklamalar Türkçe.
Dediğim gibi bu şu an kapalı beta aşamasında. Yani kart tasarımı gayet hoş. Şeye bakarsanız işte bu tepedeki maliyeti gibi düşünebilirsiniz. Yani kaç costa şey yapıyor. Bu da klasik kart oyunu olduğu için bu Gwent gibi değil. Hearthstone ve benzeri oyunlardaki gibi her tur birer artıyor enerjiniz. Yani bunu örneğin 3. turdan önce oynayamıyorsunuz şeklinde. Burada da saldırı ve savunma gücü var. Yani kart oyunlarına alışık olanlar hiç yabancılık çekmeyecekler. Yani tekrar keşfetmeye <laughs> çalışmamışlar bir takım şeyleri. Bunları mevcut almışlar. Ancak oyuna özgü bir sürü anahtar kelime var. Şu an ben daha zaman bulup incelemedim hepsini tek tek ama gayet özenilmiş gözüküyor. Birazdan oyun içi görüntü de göstereceğim size savaş sırasında nasıl gerçekleşiyor diye ama genel olarak yani rakibin sağlığını sıfıra düşürmeye çalışıyoruz. Tıpkı Magic the Gathering, Hearthstone ve diğer oyunlarda olduğu gibi. Ama bu İkinci Dünya Savaşı teması çok hoş. O açıdan Cards adlı bir oyun vardı. Onda Captain Kidd zamanında inceleme videosu çekmişti. Onu da andırıyor açıkçası. Özetle yani bu şey, kart tasarımı bu şekilde. Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü büyük ihtimalle açık beta'ya falan geçtiğimiz zaman tekrar video çekeceğim. Yani şu an ana hatlarıyla bakarsak. Burada gördüğünüz gibi hepsi kapalı. Bütün modlar. Şu an sadece casual match dediğimiz rastgele biriyle oynuyoruz. Ancak dereceli yani ranked kısmı var. Arena var. Yani bunların hepsi gelecek. Savaş meydanı diye bir kısım var. Bu tam nedir bilmiyorum. Yani oyun modu fazla. Bunlar PvP modları. Yani gerçek oyunculara karşı olan. PvE'de yapay zekaya karşı olan kısım da bayağı zengin gözüküyor. Birçok oyunda yok çünkü bu. Bu hakikaten takdire şayan. Askeri eğitim dediğimiz adından da anlaşılacağı gibi tutorial amaçlı olsa gerek. Burada eğitim kısımlarını bitirip zaten onun karşında kartlar açılacak. Ve hikaye var. Yani birçok kart oyunu oynadım. Hiçbirinde böyle hikaye modu bulunmuyor. İnşallah gelişmiş güzel bir şekilde hazırlıyorlardır şu an. Acemi Birliği nedir onu da tam bilmiyorum. Yani 3 tane gördüğünüz gibi bilgisayara karşı mod da var. İçerik zengin gözüküyor. Tam sürüm çıktığında hepsi olacak mı onu bilemiyorum. Ve burada size hazır desteler kurulmuş. Yani şöyle bakarsak mesela yine Gwent'te olduğu gibi faction seçiyoruz. Mesela Amerika için seçersek burada size hazır şeyler, kartlar koyulmuş. Görüldüğü gibi şeyler, kart sayısı şey değil, sınırsız değil. Belli sayıda olması gerekiyor. Burada 25 miydi 30 muydu öyle bir şeydi. Yani tepede yazıyor 30 kart koyabiliyorsunuz. O açıdan işte şeye mesela Magic the Gathering'de 60'tı. Burada Myth kart var, ona benziyor 30 olması. Hearthstone'da sanırım 30'du. Yanlış söylüyorsam düzeltin lütfen yorumlarda. Bu da güzel, aşırı sayıda değil. Tam yani bence kararda bir şey deste sayısı. Her karttan en fazla 2 tane koyuluyor görüldüğü kadarıyla.
Başka şeylere bakarsak mesela burada İngiltere için bir şey var. Burada bir tane de kumandan seçiyorsunuz. O da özel yeteneğiniz gibi anladığım kadarıyla. Mesela burada hava komutanı diyor. Burada uçaklar genelde koymuş. Mesela o tarz bir tema var. Bu da çok hoş. Burada destek komutanı diyor. Support destek diye bir mekanik var. Onunla ilgili kartlar. Tanklar ağırlıklı anladığım kadarıyla. Evet, bunlar yani hazır şeyler, desteler ama ben mesela ilk kurduğum zaman bunlar yoktu. Sonradan eklendi sanırım. Bugün açtığımda gördüm daha doğrusu. Mesela test diye kendim burada kafama göre mesela mana curve'ünü ayarlayarak, yani maliyet şeyini şu şekilde bir deste kurmuştum. Ama baktım hazır <laughs> deste gelince tabii onlarla test ettim. Özetle yani burada hiçbir eksiği yok. Ve zaten koleksiyonda da mesela deste kurmak istediğiniz zaman burada artıya basıp işte şeyinizi seçiyorsunuz. İşte mesela kumandanızı. Ardından burada işte yaygınlığına göre, enderliğine, pardon, burada nadirliğe göre filtreler var. Kart tipleri var. Ünite, etkinlik, kahraman, silah falan diye. Ondan sonra komuta puanı da maliyete göre deste oluşturabiliyorsunuz. Bu deste oluşturma kısmı da gayet düzgün, şık hazırlanmış. Herhangi bir eksik göremedim. Yani bunlar şeyler. Ana hatlarıyla deste hazırlama ve kartların ne olduğunu göstermeye çalıştım. Şimdi birazdan oyun videosuna geçeceğim ama ondan önce bu kart oyunu Haziran'a kadar hangi evrelerden geçecek ve firma ile ilgili bir genel bilgi vermek istiyorum. Şimdi o kısma geçelim. Evet, şimdi de şeye bakalım. Oyun firması Janus'un web sayfasına. Göreceksiniz gayet güzel hazırlanmış bir web sayfa var. Yani şu an ben kimseyi tanımıyorum ya da bana kimse bu <laughs> oyunla ilgili içerik hazırla demedi. Ancak hani güzel bir iş yapmışlar. Sizlere tanıtmak istiyorum. Herhangi bir şey bana bir karı yok bu <laughs> işi yapmanın, onu baştan söyleyeyim. Janus Interactive görüldüğü gibi şeyde Londra'da şeyi bazı, yani Londra bağlantılı ama çalışanların hepsi Türk anladığım kadarıyla. İşte burada bir takım bilgiler verilmiş. Bir yandan işte Anima İstanbul'la ortak çalışıyorlar. Ve şu an Storm Warfare ilk oyunu. Ve bir yandan başka oyunlarla ilgili de çalışıyorlar. Yani bayağı yatırım yapılmış gözüküyor. Ve doğal olarak tabii Storm Warfare oyunu ile ilgili bilgiler vermekte burada. Yani bunlar bile güzel hazırlanmış. Bir yandan mesela haberlere bakıyoruz örneğin. Çizerler eklenmiş yavaş yavaş. İşte Selçuk Ören diyor. Ethem Onur Kılıç diyor. Yani bu tip kişilerin eklendiğini görüyoruz ve gayet de güzel çizimleri açıkçası arkadaşlarım. Benim çok dediğim gibi hoşuma gitti şeyi. Gerek kart tasarımı gerek kullanılan çizimler. Sizlere bir başka göstermek istediğim kısım da yol haritası oyunla ilgili. Bu da çok güzel. Birçok profesyonel firma bunu hazırlıyor. Nisan'da ilk defa bilgi vermeye başlamışlar. Şu an Mayıs'tayız.
12 ile 28 Mayıs arası işte şeyler, kapalı beta aşamasındayız. Bitmek üzere yani. Bu videoyu izlediğinizde belki de şu an bitmiş olacak ama merak etmeyin, devam ediyor şeyler, etkinlikler. Haziran ayına geçtiğimiz zaman web sayfalarını işte yenileyecekler. Open Beta sürümü için işte davetiyeler olacaklar bir takım oyunculara ve Haziran'ın sonunda Open Beta dediğimiz açık beta aşaması devreye girecek. O arada mesela görüyorsunuz hani içerik hazırlayıcı, yaratıcı programlarını falan da uyguluyorlar. Bunlar hep yani bayağı hazırlıklı, planlı, programlı geldiklerini gösteren belirtiler. Umarım başarılı olurlar. Bir yandan tabii demin söylemeyi, bahsetmeyi unuttum. NFT dediğimiz muhabbet var. Bunda tabii birçok kişi burun kıvırabilir. Burada kartları dijital ortamda topluyorsunuz elbette ama bir yandan NFT'lerine de sahip olacaksınız. Yani onlar açıkçası benim pek kafam basmıyor. Yani ben kart oyunlarını fiziksel olarak oynamaya başlayan bir kişi olarak ve şu an içeride <laughs> benim şeyler, klasörler içinde Magic the Gathering kartları var. Zamanda o şekilde başladım. Yani o tip bir şeye alışım. Daha sonra bu dijital ortama geçiş yaptık. Burada da dijital olarak aslında sahibiz. Yani oyunu açtığımız zaman ama anladığım kadarıyla yani NFT haklarına sahip olunca biraz daha farklı şeyler oluyor. Burada takas falan yapmamıza izin verecekler. Yani bir yandan elimize almasak bile kartları dijital ortamda sahip olduğumuzun ispatı gibi bir şey oluyor anladığımız kadarıyla. Yani takas ortamı ve bundan hatta belki hani para kazanma imkanı bile olabilir. Nasıl yönetileceğini gözlemleyeceğiz tabii, bu nasıl olacak diye. Ama bunlara kafayı yormuyorsanız zaten normal yine klasik dijital oyunu olarak oynanacak ve bir yandan da işte booster paketleri, ilerledikçe kartlar kazanma falan gibi şeyler olacakmış. Yani Snap gibi değil. Marvel Snap'te mesela kart elde etme çok büyük problem. Ardından Temmuz ayında işte şeyler, Open Beta kısmı bitiyor. İşte üçüncü aşamaya geçiyorlar. Ve Ağustos ayında Official Launch dediğimiz, yani bu Temmuz ayındaki hazırlıklardan sonra Ağustos ayında oyun şey yapacak. Herkesin kullanımına açılacak. Ağustos için tarih belirtilmemiş. İşte artık ne zaman bunları toparlayabilirlerse. Oyuna geri dönersek peki, oyun oynarken ekran nasıl? Şimdi sizlere bir örnek göstereceğim. Şimdi dikkat ederseniz burada bu ekranı incelerseniz şurada oyna diye bir kısım var. Yani burada istiyorsanız basabilirsiniz oynaya ama burada topluluk oturumu için geri sayım var. 3 saatte bir yenileniyor serverlar. Şu an tabii çok az kişi var işin içinde. Burada oyuncu bulmak istiyorsanız mesela bu aralığa denk getirmeniz gerekiyor. Ben de nitekim öyle yaptım. Mesela şu an belki baksanız şey bulamayabiliriz rakip. Ancak o oynadığım maçtan görüntüler göstermek istiyorum. Orada size fikir vermesi açısından. Şimdi ona geçelim. Evet, sizlere seçtiğim oyun kaydı daha önce yapmış olduğum bir maçtan.
Görüldüğü gibi otomatik olarak oyun bize kimlik atıyor. Ardından bu mulligan aşamasında 4 tane seçenek var. Bunlardan değiştirebiliyoruz gördüğüm kadarıyla ama şu an hani ben burada hani mana curve dediğimiz maliyet dağılımı uygun olduğu için elleme gereği duymadım. Ardından işte kartlarımızı çekiyoruz. Yani şu an kaç? 6 kartla başladık. Herkes tek tek turlarını oynuyor. Oyunun şu anki eksilerinden bir tanesi hiçbir şekilde tutorial yani açıklama yok. Ve bu görmüş olduğunuz maçta oyunu bir yandan öğrenmeye çalışıyorum. <laughs> Ancak tabii böyle kart oyunlarına haşır neşir olduğum için, daha önceden aşina olduğum için sıkıntı çekmiyoruz. Burada mesela ilk turdan az önce sıfırlık kartı oynayıp bir tane ekstradan mana ekledim diyeyim ya da işte maliyet ekledim, buradaki ismi neyse. Böylece ilk turdan ikilik kartı oynayabildim. Mesela böyle bir kendimce bir strateji yaptım. Tıpkı diğer oyunlarında olduğu gibi eğer özel bir şey belirtmiyorsa kartların üzerinde oyuna geldiği tur rakibe saldıramıyorsunuz. Burada mesela işte 2'ye 2'lik bir tank gibi bir şey öğrendim. Bu arada yan kısımda da en son oynanan kartları gösteriyor ama mesela o kartların üzerine geldiğim zaman ben biraz daha büyük görmesini istiyorum. Mesela sağ klik mouse'un çalışmıyor şu an için. Belki o konuda bir geliştirme yapabilirler. Burada tabii tek tek ben çok şey anlatmak istemiyorum. Çünkü amacım bu videoda oyunu tanıtmak büyük ölçüde, yani maçları çok fazla göstermek istemedim. O nedenle bu kısımları belki hızlı geçebiliriz. Burada şu an tabii mekaniği tam anlamadığım için mesela az önce bir vurdu bana. Anladığım kadarıyla oyuna geldiğinde hasar veriyordu. Şimdi burada yeşil yananlar saldırabilir demek. Yani bu soldaki şeyle araçla saldırabilirim ama şu an ona saldırsam hani gücü 2 olan bir kartımı yok edeceğim gibi geldi. O nedenle saldırmadım. Burada mesela şey konusu da henüz belirsiz. Mesela burada rakibe saldırıp da oyuncu önündeki kendi yani savunan silahlarıyla beni savunabiliyor mu acaba? O tip sorular da burada söz konusu. Burada mesela 3'e 3'lük bir uçak indi. Burada görmüş olduğunuz gibi benim birimimi yok etti birebirlik. Demek ki yani bekleyince <laughs> gidiyormuş. Burada birimleri seçip birimlere saldırabiliyorsunuz. Mesela Magic the Gathering ile önemli farklarından bir tanesi o. Öyle her zaman rakibe saldırıyorsunuz. Karşı oyuncu isterse eğer savunabiliyor. Burada öyle değil. Şimdi mesela üçüncü şeye geldik. Burada şöyle bir arayüz üzerinde de gösterirsek bu kısımda görüyorsunuz 3'e 3 diyor. Yani her tur birer artacak bu enerji seviyesi. Rakibin de aynı şekilde. 30 bu arada. 30'dan aşağı iniyoruz. Birçok oyunda 20'den aşağı iniyor. Burada 30 yapmışlar.
Burada işte şeyler maliyet yettikçe bunları oynayabiliyorum. Yani daha sonraki turlar ne oynayacağımı biliyorum. Burada tabii şans faktörünü bayağı azaltıyor her tur birer tane eklenmesi. Çünkü Magic the Gathering gibi oyunlarda çok büyük sıkıntı mesela land çekememeniz. Neyse ki bu o tarz oyunları takip etmiyor. Ben bu sistemi daha çok beğeniyorum açıkçası. Neyse, sonuçta yani her iki taraf karşılıklı tur şeklinde kartlarını oynayıp saldırarak yok ediyorlar. Amaç yani rakibin birimlerini de yok edip aynı zamanda rakibe de hasar verip sıfıra indirmek. Burada mesela üzerinde özellikler görüyoruz. Bunların detayına girmiyorum ama şöyle çok kısa birkaç örnek verirsek mesela Death Toll dediğimiz şey Gwent'teki Death Wish'e benziyor. Öldüğü zaman bir yetenek devreye girmekte ve gördüğünüz gibi birim dışında da başka kartlar da var. İşte burada görüldüğü gibi mesela onun uçağını seçtim, ona saldırıyorum. Burada mesela çözemediğim bir olay oldu. Onun yerine bunu oynadım. Ha evet, burada şey var çünkü şimdi tek hatırladım. Önce şuradaki birime saldırmam gerekiyor. Yani o kesiyor. Bir nevi defender, savunmacı görevini görmekte. Önce onu geçmek gerekiyor. Yani burada turunuz bittiği zaman basıyorsunuz burada sağ taraftaki tuşa, karşı tarafa geçiyor. Karşı taraf saldırıyor. Oldukça basit ve pratik. Ama basiti burada kötü anlamda söylemiyorum. Sadelik <laughs> bazen iyi oluyor. Görüyorsunuz mesela bu anti-infantry, anti-tank diyor. İşte benim infantry ve tanklere ekstra zarar veriyor gibi. Burada rakip örneğin sizin defenderiniz yoksa üzerinden geçip bana saldırabilmekte. Ancak burada taktik olarak yani tabii ki yani sürekli face dediğimiz bazı kart oyunlarında rakibin suratını vurabilirsiniz ama rakibin birimlerini öldürmek de önemli. Bakın burada mesela yaptığım şeyle manevrayla hepsine 1 verdim. Bir anda 4 tane birimim güçlendi. Burada örneğin hepsini rakibe saldırabilirsiniz ama 30 yani zaman alacak şey yapmak. Burada özellikle saldırı ve savunma istatistiklerine bakarak karlı takaslar yapabilirsiniz. Öyle bir takım güzellikler var. Mesela bunu karşılıklı iki birim birbirini öldürdü ama o ölünce mesela başka bir birime artı 1 artı 1 verdi. Bir anda çok büyük avantaj. Bakın mesela 4'e 4, 3'e 3 saldırdım, yok ettim. Bir anda rakibin birimi kalmadı. Benim 3 tane birimim duruyor. Önümüzdeki tur şey yapacağım, saldırabileceğim. Bu tabii dediğim gibi <laughs> bu oyunda geçirdiğim ilk maç olduğu için çok fazla bir şey bilmeden oynadım ama şeyi görüyorsunuz yani sağdaki birim kart avantajını. Ve şu an elim çok iyi. 6, 5 ve 7 enerjiye sahip kartlar var.
Bunları sırayla oynayabileceğim önümüzdeki turlarda. Tabii rakip de artık büyük birimlerini oynayabiliyor. O da çünkü enerjisini 6'ya yükseltti. Her iki taraf eşit şekilde. Mesela bu kart çok hoş. Geldiği zaman deploy yeteneğiyle, oyuna gelme yeteneğiyle buna 4 hasar verdi. Savunması düştü. Kalan savunmasını da mesela diğer birimle yok ettim. Bu mesela gayet iyi bir takas oldu. Benim küçük birime, rakibin büyük birimi gitmiş oldu. Tamamen önünde açıldı. Artık rahat rahat rakibe vurabiliyorum. Ve aynı zamanda kart da 3'e 4, yani çok ciddi avantaj var. Yani çok fazla dediğim gibi şey yapmak istemiyorum. Biraz, biraz ileri çekelim videoyu. Bu şekilde gelişmekte. Şey güzel yani etkileşim, birimleri seçip vurabilmeniz güzel bir şey. Yani ister rakibe ister birime vuruyorsunuz. Stratejinizi ona göre belirlemek gerekiyor. Tabii oyunlar ne kadar uzun sürüyor onu şu an kestirmek çok zor. Diğer kartları tanımak lazım. Muhakkak arketipler falan oluşacaktır. Burada merak edilen soru yani görüldüğü gibi çizim, sunum falan gayet hoş. Ama mesela hani gameplay, oynanış kısmında hani kart tasarlayanlar kimler? Düzenli olarak ne kadar yeni yeni kartlar eklenecek oyuna, yeni ülkeler sonradan gelecek mi? Soru çok fazla sorulabilecek. Video başında da söylediğim gibi ilk izlenimim olumlu. Umarım sizin de şey yapar, ilginizi çeker. Kart oyunlarına ilgilenmiyorsanız hatta belki bu oyun şeyle vesilesiyle bu tip oyunlara giriş yapabilirsiniz. Çünkü her zaman keyiflidir. En önemlisi bir kere gerçek oyuncuya karşı oynuyorsunuz. Ki bu oyun her iki seçeneği de vermekte. Gerek gerçek gerek yapay zeka. Evet, sizlere oyunu ana hatlarıyla tanıtmaya çalıştım. Ama kendim şu an çok böyle maç yapmış durumda değilim. Ancak ilk izlenimlerim burada bayağı ciddi ve özenli bir iş olduğunu gösteriyor. O nedenle bu oyunu takip etmeye devam edeceğim ve şans vereceğim. Eğer hoşuma giderse, sizlerin de ilgisini çekerse bununla ilgili gelecekte içerik hazırlamayı planlıyorum. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Ve firmanın ve oyunun web sayfasında aşağıda link de vereceğim. Oraya gidip indirip şu kalan sürede de test edebilirsiniz dilerseniz. Ya da takip edebilirsiniz önümüzdeki aylarda oyunun gelişimini. Bakalım eğer beğenirsek belki <laughs> hep beraber burada oyun oynamaya devam ederiz. Evet, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka duello videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.